Adıyaman Belediyesi yeniden Adıyaman ilkesiyle şehir genelinde yürüttüğü çalışmalarla vatandaşların yaşam kalitesini artırmayı amaçlıyor. Adıyaman Belediye Başkanı Doktor Süleyman Kılınç liderliğinde gece gündüz demeden sürdürülen bu çalışmalara belediyeye bağlı müdürlüklerin katkısı büyük. Adıyaman Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü ekipleri kentin farklı bölgelerinde asfalt, yama, kaldırım döşeme, bakım ve onarım gibi çeşitli alanlarda aktif bir şekilde faaliyet gösteriyor. Özellikle zarar gören yolların onarımı, asfalt serimi ve yama çalışmalarıyla araçların daha konforlu seyahat edebilmesi için yoğun bir mesai harcanıyor. Aynı zamanda yaya güvenliği için kaldırımlarda bakım ve onarım çalışmaları da hız kesmeden devam ediyor. Adıyaman Belediye Başkanı Doktor Süleyman Kılınç'ın önceliği olan Yeniden Adıyaman ilkesi doğrultusunda yapılan bu çalışmalara dair yetkililer, Adıyamanlı vatandaşların ulaşım konusunda zorluk yaşamamaları için ekiplerin aralıksız bir şekilde çalışmalarını sürdürdüğünü belirtiyor. Kent merkezinin farklı noktalarında yürütülen asfalt serimi, yama, kaldırım döşeme, bakım ve onarım işlemleriyle birlikte Başkan Kılınç'ın vurguladığı yeniden Adıyaman ilkesini hayata geçirme ve Adıyaman'ı daha iyi bir konuma taşıma hedefini sürdürüyor.